O şekilde ahiret ahvalini bilmekteyiz. İşte Zuhruf suresinin altmış yedinci ayeti kerimesinden itibaren Cenab-ı Hak oradaki ahvali bizlere bildirmektedir. Buyuruyor ki Celle ve Ala, El ahillâ'u yevme izin ba'duhum li ba'din adu. Bu dünyada dostlar var, ahbaplar var, tanıdıklar var, arkalar var, destekler var, var da var. Peki bunlar şimdi beraber yersin, içersin, eğlenirsin vesaire de ahirette ne halde senin yanında olacaklar mı? Rabbimiz o gün, yani kıyamette, ahbaplar, dostlar birbirinin düşmanıdır. Birbirinin düşmanı olacaktır. İllel muttakin. Müttakiler, mümin olanlar hariç. Onlar birbirinin dostudur. Değerli müminler, bizim için kıymet ölçüsü Allah Teala'nın nazarında, katında durumumuz nedir? Şan, şöhret, makam, mevki, saltanat, zenginlik, bilgi vesaire vesaire. <coughs> Bunlar bizim Allah katında makbul, muteber bir insan olduğumuza delalet eder mi acaba? Bütün bunlar imtihandır. Allah Teala sıhhat vermiş, ilim vermiş, zenginlik vermiş, makam mevki vermiş, neyse kudret, kuvvet, nüfuz vermiş. Ondan sonra bizden ne istiyor? Hak'tan, adaletten, şeriatten, İslam'dan ayrılmadan bir hayat.